Şeyde problem yoksa transferlerde, oteller onlardan
Fiyat veriyorsun adam umut alıyor yani dediğin gibi. Doğru söylüyorsun. Ama olur, iş gerçekleşir, iş
İşte bırak. Hayır, bırakmayacağım. Birisi gitti. Diğerleri de ister mi? Bakalım. Diğeri de gitti. Peki ya sen? Bonnie. Bonnie. İşte şimdi bunları animatroniğin içine sokacağım. İşte koydum birisini. Diğerini de koyayım. Bir tanesi oldu. Yani Foxy'nin bu kadar güzel olacağını düşünmemiştim. Çok güzel oldu Foxy. Şimdi gidip Chica'yı yapacağım. <laughs> Chica da muhteşem oldu. Şunu bir şuraya oturtayım. Tamam. Chica da muhteşem oldu. Şimdi gidip Bonnie'yi yapalım. Bunu da oturtayım. Allah bilir başımıza bir şey gelecek. Tamam. Bunlar artık canlanır geceleri. Ben de geceleri burada güvenlik görevlisi çalışırım. Neyse ben gece olmuş. Gece oluyor, gece oluyor. Bana mı öyle geliyor? Ben şu odaya gideyim hemen. Hey dostum, bu oda gerçekten çok güzel. Kameraları bir açayım. Hangi odaya bakmak istediğini seç. Ana sahne. Oh no. Sahnede bir tek Bonnie var yani. İkisi bana doğru geliyor. <laughs> Bari Foxy'den öleyim öleceksem de. Ben geldim William.
Ve FNAF 1'i bitirebiliriz. Tamam. Burası birazcık korkunç değil. Bunu söyleyeyim. Kameralar. Ana sahne kamerasına bakmak istiyorum yani şu an. <laughs> Puppet çıkmak üzereymiş. Neyse ben birazcık da öbür kameraya bakayım. Bu kameralara artık bakmayacağım açıkçası. Odama kimse girmeyecek. Puppet gelmeyecek. Ben geldim. Üçüncü bölüme geçebiliriz. Arkadaşlar, üçüncü bölümde bir hata oldu. Yine tek insan olan William Afton karakterini kullanmak zorunda kaldım. William Afton karakterinin animatronik hali şeyi kullanmak zorunda kaldım. Springtrap. Çünkü FNAF 3'teki karakterlerden ben bir tek bunu yaptım. Ve insan olan tek karakter de William. Yeni bir karakter yapmak çok fazla şey sürer. Bu yüzden bu birazcık hatalı bir yer. Yani FNAF 3'ü de orada Michael varsayın William'ın yerinde. Şimdi FNAF 3'e geçelim. Harika ve muhteşem. Artık kendi yaptığım mekandayım. Ben kameralara bakmayacağım. Merhaba. Ve bay bay. Dördüncü bölüme geçebiliriz dostlar. Dördüncü bölümde de bir tane jumpscare. Ay beşincisini çıkardım. Dördüncü bölümde de jumpscare yiyince bitecek arkadaşlar. Dördüncü bölümde de nereden yiyeceğiz? Bir sorun. Sordunuz mu?
Sorduysanız artık söyleyebilirim. Tabii ki arkadaşlar 4'te de şeyden jumpscare'ımızı yiyeceğiz. Nightmare Foxy'den. Nightmare Foxy. Ve ben yine kameralara bakmıyorum acaba. Ben kapılara bakmıyorum. Kapılara bakacağım. Dolaba bakayım. Kapı. Bu kapıya bakayım ben biraz. Ben geldim Ivan. Foxy ne yapıyorsun ya? İlla bir saldırtmayacaksın. FNAF 5 son. FNAF 5'e de geçebiliriz o zaman yani. FNAF Sister Location. Bu dondurmanın tadı harikadır eminim ki. Aa! Bana ne oldu? Bana ne oldu? Ne oluyor? Kameralara bak. Kamera yok. Ah. Kamera yok. Kamera yoktu, unutmuşum. Arkadaşlar bir sorun var. Şuradaki Funtime Foxy ve Funtime Freddy bir de Circus Baby'nin ve Ballora'nın yardımcıları yok. Devam edelim gösterimize. Şok vereceğim. Şimdi aklı başına gelmiştir. Oh. Sirk galerisi burasıdır herhalde. Sirk galerisine bir gittiğim. Burası mı? Aşırı iç karartıcıymış.
Merhaba. Ben... Arkadaşlar burada uzun bir konuşma olduğu için burayı keseceğim. Yani sadece göz teması kurma. Tamam. Göz teması kurma dedi. Şu kapının arkasındalar o yüzden. Ay ay şuraya gideyim. Kapıyı açıyorlar, kapa kapa. Bu görevi de başarıyla yaptım. Hey, beni takip et. Tamam. Bu taraftan. Geliyorum. Burası mı? Evet. Bir dakika. Ya hani bu odadaydım. Beni iple bağladılar. Aa, vücuduma ne oldu böyle ya? Artık ben bu muyum? Böyle mi bitecek? Böyle bitsin demeyin. Böyle bitecek demeyin bana. Böyle mi bitecek? Yolda yürüyorum. Ne olabilir ki? Ne oldu bana? Mosmor olmuşum. Böyle bir sonum olacağını hiç düşünmemiştim. Ve bugünkü videomuz sonlanır.